Kısa adı DİSK olan Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Genel Başkanı Kani Beko ve beraberindeki sendika temsilcileri Konak Belediye Başkanı Sema Pektaş'ı ziyaret etti. Beko konfederasyon olarak referandumda hayır diyeceklerini belirtti.
Tabii ki bizden önceki başta
DİSK'in lideri Kani Beko, Konak Belediyesi ile Genel İş Sendikası İzmir 5 Nolu Şubesi arasında imzalanan toplu iş sözleşmeleri sürecindeki olumlu yaklaşımdan dolayı Başkan Pektaş'a teşekkür etti, sözü referanduma getirdi.
bizim DİSK'e bağlı sendikalarımız böyle bir anayasaya bizim oy vermemiz mümkün değil dedi.
Beko bir de örnek verdi.
Baktığımızda bizim işçi arkadaşlarımızın, yani 15 milyona yakın çalışan işçi arkadaşımızın 100 yıllık bir kazanım var. Nedir bu? Kıdem tazminatları. Şimdi bu kıdem tazminatlarını bir gecede kanun hükmünde kararnamelerle kaldırabilir.
Konak Belediye Başkanı Sema Pektaş da bu dayatmaya bu toprakların insanları hayır der diye konuştu.
Katılımcı bir süreç, demokratik bir ortam, özgürce herkesin fikir beyan ettiği bir süreci yaşamadık. Oluşumu, bu değişikliğin getirilme süreci ve değişikliğin oluşumu zaten gayri hukuki, gayrimeşru ve hukuksuzluk üzerine oturuyor. Bu nedenle de hayır. Özgürlükler ortamında yapılır anayasalar. Kaldı ki düzenlenen maddelerde tamamen meclis yetkisini ortadan kaldıran, milletvekilliğinin özgürce çalışmasını ortadan kaldıran, temsiliyeti ortadan kaldıran, bağımsız yargıyı ortadan kaldıran düzenlemeler içeriyor. Bu anlamda bu toprakların 150 yıldır sürdürdüğü demokrasi mücadelesine de aykırı bir durumu bize dayatıyorlar. Bu dayatmaya bu toprakların insanlara hayır der. O kadar da inanıyorum buna ama onun için bir araya gelmek lazım. Sendikalar bu nedenle lazım. Sendikaların varlığıyla bütün demokratik kitle örgütleri, birey olarak, yurttaş olarak herkes bu geçişe dur demek zorunda ve Türkiye'nin bunu başarabileceğine inanıyorum ben.
Ziyaret sonunda DİSK'in lideri Beko, Başkan Pektaş'a hazırladıkları kitapçığı da hediye etti.
Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Genel Başkanı Kani Beko, Karabağlar Belediye Başkanı Muhittin Selvitopu'nu da makamında ziyaret etti. Başkan Beko, son yaşanan toplu iş sözleşmesi kapsamında yapılan grevi olgunlukla karşılayıp anlaşarak sonuçlandıran Başkan Selvitopu'na demokratik duruşu nedeniyle teşekkür etti.
Ziyarete DİSK Genel Başkanı Kani Beko, DİSK Genel Başkan Yardımcısı Cafer Konca, DİSK Ege Bölge Temsilcisi Memiş Sarı, DİSK Örgütlenme Daire Başkanı Taner Şanlı, Genel İş Sendikası İzmir 5 Nolu Şube Başkanı Ali Haydar Kara ve 5 Nolu Şube Yönetim Kurulu'yla iş yeri temsilcileri katıldı. DİSK lideri önce Başkan Muhittin Selvitopu'nu 4 gün süren çöp grevinde sergilediği duruş nedeniyle kutladı, sözü 16 Nisan referandumuna getirdi.
Belediye Başkanı gördü. Ben kendisine de çok teşekkür ederim. Bir başka şey, biliyorsunuz önümüzde Cumhuriyet tarihinin en büyük sınavını vereceğiz. 16 Nisan'da ülkemizde bir anayasa referandumu oylanacak. Biz DİSK olarak Başkanlar Kurulumuzu topladık. İstanbul'da konuyla ilgili bir basın toplantısı da yaptık. İncelediğimizde bu işin bir hukuksal yönü var. Bir de çalışma hayatıyla ilgili bir yönü var. Hukuksal yanına baktığımızda doğrudan işte yargının, yasamanın, yürütmenin bir cumhurbaşkanına teslim edilmesi bize göre doğru değil. Burada kuvvetler ayrılığı doğrudan ortadan kalkacak. Bir diğeri bize göre çok kritik. Cumhurbaşkanı OHAL ilan edebilir. Kanun hükmünde kararnamelerle memleketi yönetebilir. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok.
Başkan Selvitopu da referandumla ilgili vatandaşların endişeleri olduğunu söyledi.
Sayın Genel Başkan bahsetti. Türkiye'nin bence çok da önemli bir sorunu var 16 Nisan'da. Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir tercih yapılacak. Birçok endişelerimiz var. İnsanların da endişeleri var. Örneğin birçok vatandaş bana şunu söylüyor. Diyorlar ki, Sayın Başkan, hayır çıkarsa ne olacağını az çok biliyoruz ama evet çıkarsa ne olacağını bilmiyoruz. Böyle bir endişe var. Çünkü ondan sonra Türkiye'nin nereye gideceği, nasıl bir şekilde yönetileceği konusunda çok büyük tereddütler var.
Selvitopu, Beko'nun neden, niçin hayır oyu kullanacaklarını anlattıkları kitap için biz de kitabı özenle inceleyeceğiz, bize rehber olur diye konuştu.